Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Efemen essese bunyanehu ala tekva minallahi ve ridvanin hayrun emmen essese bunyanehu ala şefa curufin harin fenhâre bihi fî nâri cehennem vallahu la yehdil kavmez zalimin. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashablarına, ümmetlerine, sizlere ve bizlerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bu mübarek gün sabahında dünya ve ahiret hayatımızı sağlam temeller üzerine bina etmeliyiz başlığı altında bir ayeti kerimeyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım inşallah Rahman. Tevbe suresi 109. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak okumuş olduğum ayeti kerimede binasını takva, Allah'a karşı gelmekten sakınmak ve onun rızasını kazanmak temeli üzerine kuran kimse mi daha hayırlıdır? Yoksa binasını çökmeye yüz tutmuş bir yarın uçurumun kenarına kurup onunla birlikte kendisini de cehenneme götüren, onunla birlikte kendisini cehenneme götüren ateşe yuvarlayan kimse mi? Allah zalimler topluluğunu doğru yola erdirmez buyurmaktadır. Burada hayırla Allah'ın rızasını kazanma ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini, ahlakını yaşayarak bir kulun Hayatını kurması mı daha hayırlı ve Kur'an'dan, Allah'ın rızasından, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetinden, ahlakından uzak duran bir kulun hayatı mı daha mükemmel bir durumdadır diye bizleri Cenab-ı Hak soruyla ikaz etmekte değerli kardeşlerim. Allah Teala işimizi sağlam temeller üzerine bina etme konusunu güzel bir örnek ile zihnimizde canlandırıyor. Bu örnekte binasını Allah'a karşı sorumluluk bilinci, kulluk şuuru ve teslimiyet esası üzerine inşa eden bir adam ile heva ve hevesi peşinde koşan, Allah'a karşı kulluk görevinin hakikatini bilmeyen, binasını sağlam bir yere oturtmayan ikinci bir adam konu edilmektedir. Rabbimiz bizlere bu iki şahıstan hangisinin daha hayırlı olduğunu sormaktadır. Ayette belirtildiği gibi değerli kardeşlerim, binası dere kenarında suyun altını oyarak dibini aşındırdığı ve üst yüzeyi desteksiz kalan yere inşa eden bir adam akıllı sayılır mı? Bu yer ki her an yıkılma üzeredir. Allah bu anlamlı benzetme ile ona inanmayanların, ona ortak koşanların hayat tarzının bu şekilde anlamsız olduğunu, altının boş ve desteksiz olduğunu belirtmektedir. Altı boşalmış bir araziyi görerek ne güzel bir yer deyip ona sahiplenen kimsenin durumu ile Allah'ını, kitabını, Resulünü tanımadan hayat yaşayan inançsız kimsenin durumu birbirlerine ne kadar da benzemekte değerli kardeşlerim. Dünya hayatımızı Allah rızası ve hoşnutluğu üzerine bina etmeliyiz. Yoksa kendi kurgularımız, zevklerimiz, basit heveslerimiz ile sürdüreceğimiz bir dünya hayatı temelsiz inşa edilen bina gibi önümüzde durmaktadır. Dayanağı olmaz. Böyle bir bina en ufak bir sarsıntıda yıkılmaya mahkumdur. Takva ve Allah'a kulluk esasına dayalı bina ise yıkılmaz, muhkem kaleler gibi dimdik ayakta durur değerli kardeşlerim. Hayırlara ve Allah'ın mükafatını elde etmeye vesile olur. Bu durumda yapacağımız şeylerin Allah rızası için olmasına dikkat edelim. Bu fani dünyada Allah'ın rızasına uygun işler yapalım.
Hayatımızı Allah'ın emirleri ve yasakları doğrultusunda imar edelim. Her şeyimizde Allah'ın rızasını esas alalım. Daha sonra da yaptıklarımızı, hayat tarzımızı Allah ve Resulünün beğenisine sunalım. Kendimizi test edelim. Bunun neticesinde yaptıklarımızın iyi olup olmadığını anlama imkanı elde eder, eksiklerimizi giderme yoluna gireriz. Allah rızası dışındaki her şey fanidir, anlamsızdır, yok olmaya mahkumdur değerli kardeşlerim. Hayat ancak Allah'ın rızasını elde etmek ve o yolda uğraşmak ile anlamlı ve kalıcı hale gelir. Onun dışındaki her şey ayette belirtildiği üzere yok olup gidecektir. Şunu iyi bilmeliyiz ki yaptıklarımızda Allah'a karşı sorumluluk ve onu hoşnut etme duygusu yoksa bunların Allah katında bir değeri ve anlamı olmaz. Aynı zamanda hesabını veremeyip ahirette azap çekmemize de neden olacaktır. Bu ayet ile Yüce Allah iki yüzlü davranan, ayrılık tohumu ekmeye çalışan kişilere karşı uyanık olmamız gerektiğini de vurgulamaktadır. Çünkü iki yüzlü insanlarda binalarını sağlam olmayan temeller üzerine yıkmaya mahkum toprak yerlerinin üzerine kuranlar gibidir. Bunun neticesinde de kuşkunun esiri olurlar, sükunetleri yoktur. Evinin ne zaman yıkılacağından endişeli olan biri gibi bocalayıp giderler iki yüzlü insanlar. Kendi yaptıklarının iyi olmadığını bilirler fakat içlerinde Allah korkusu ve samimiyet olmadığı için bu işlerinden de vazgeçemezler. Kendi binalarını aşındıra aşındıra Allah'ın azabına doğru kendilerini sürükleyip giderler değerli kardeşlerim. İşte bizler bu dünyada yaşarken hayatımızı bu ayeti celillenin içerisinde kurarsak, yani Allah'ın rızasına uygun bir şekilde onun kitabında, onun Resulü nasıl hayatını 63 yılını nasıl ifa etmiş ise, eda etmiş ise Allah'a karşı ve komşularına, arkadaşlarına, topluma karşı nasıl hayatını örneklendirmişse değerli kardeşlerim, bizler de aynı şekilde yaşar isek binamız sağlam, ahiretimiz muhkem bir hale gelecektir muhakkak. İşte bizler bu vesileyle kazançlarımız, hayatımız, güzelliklerimiz, her şeyimiz Kur'an'a ve sünnete uygun olduktan sonra endişe edilecek bir durum olmayacağını göreceğiz. Bu dünyadaki kazançlarımız, Mallarımız, mülklerimiz, dünyadaki hayatımız eğer bizi ahiretteki o sorgu sualden Allah'ın huzuruna vardığımız zaman yüzümüzü ak ve nurlu bir hale getirmeyecekse yaşamanın bir önemi olmadığını göreceğiz. Allah yaşarken, bu nefesimizi alırken kendi rızasına uygun ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini ve ahlakını en güzel bir şekilde yaşayan kullarından eylesin diyor. Bir iki beyitle konuma son vereceğim inşallah değerli kardeşlerim. Burada hiç kimse durucu değil. Hepimiz dünyadan göçmeye geldik. Kör olan bu işi görücü değil, iyiyi kötüden seçmeye geldik. Niceler düştüler dünya ağına, vuruldular bahçesine bağına. Anlar varınca son durağına, biz de bu bahçeyi ekmeye geldik. Cenab-ı Hak bu bahçe içerisinde kendi rızasına uygun bir şekilde hayatını sürdüren kullarından eylesin. Sabahımız ve günümüz hayırlara vesile olsun. Allah rahmetinden, merhametinden, Resulullah Efendimizin şefaatinden bizleri mahrum eylemesin. Hepinizden Allah razı olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak, min şerri ma halak, ve min şerri gasikin izâ vekab, ve min şerrin neffâthâti fil ukad, ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil-âhireti hum yuqinûn.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve'fu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmiz zalimin. Ente mevlana ve ente ekremül ekremin. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la radde lima qadayte ve la mubeddile lima hakemte ve la yenfa'u zel ceddu minkel ceddu. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel kerimil vehhab. Ya Vehhab, ya Vehhab. İlahen ahaden sameden ferden vitren hayyen kayyumen daimen ebeda. Allahümme lem yettehiz sahibeten ve la veleda ve lem yekun lehu şerikun fil mülki ve lem yekun lehu veliyyun minez-zülli ve kebbirhu tekbira. Allahu azam kebira. İlahi ya Rabbel alemin, ilahi ya Rabbi, şu anda mana huzurunda okutmuş olduğun hatmi Kur'an'ı huzuru zatı sırrı ahadiyetine arz eyledik. Lütfen keramen terahumen estağfirullah. Fetekabbelaha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Varsa hatalarımızı affı ilahiyene mazhar eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecri sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat, şefi'ul usat fi yevmil arasat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, iki cihanın güneşi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin ruhu mübarekelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. O yüce Peygamberimizin ruhaniyetini şu anda camimizden haberdar eyle ya Rabbi. O yüce Peygamberimizin şefaat-i uzmalarına cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi nail mazhar eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecri sevabı bütün ashab-ı kiram, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazaratının dahi ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bir cümle enbiya-i izam ve Resul-i Kiram aleyhimussalatu vesselam hazaratının dahi ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Bir cümle silsile-i saadat-ı Kaddesallahu esrarehum ecmain hazratının dahi ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Mağripten meşrike kadar bir cümle ehli İslam ve ehli iman ve dini İslam'ın ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl ediver ya Rabbi. Bir cümle ulema, şuheda, sulaha, kuraba, fukahanın dahi ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından gelmiş amin diyen bu kardeşlerimizin ana baba akrabayı taallukatından, usul ve furularından ahirete irtihal edenlerinin dahi ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizi dünyada Kur'an, ahirette imandan ayırma ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in emirlerini yapıp nehirlerinden kaçınmayı sen nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bizi kabirde, sıratta Kur'an'la daim eyle ya Rabbi. Okunan hatm-ı şerifler yüzü suyu hürmetine, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle ya Rabbi. Bizi, bizi, bizi nefsimize bırakma ya Rabbi. Bizi kendine kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi. Dünyada Kur'an, ahirette de cemalinden ayırma ya Rabbi. Okunan hatm-ı şerifler yüzü suyu hürmetine beldemizi, bir cümle bilad-ı İslamiye'yi her türlü afat-ı araziyeden, afat-ı semaviyeden, düşman istilasından seni hafz-ı himaye eyle ya Rabbi. Müslümanları birbirine düşürmek isteyenlerin hilelerini kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde neyi en çok seviyorsan, Mina'da, Müzdelife'de, Arafat'ta, Kabe'de yapılan dualar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Bizi Peygamberimizin sünnetine, Hazreti Kur'an'ın izinden gitmeyi hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Enbiya Allah ve ya Rusul kel kiram ve ya ervahel mukaddesat. Agithuna bi gavsetillah, fensuruna bi nasratillah, vensuruna bi nusretillah ve e'yuna bi inayetillah ve edrikuna bi idrakillahi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.